Uyandım. Check-out'umu yaptım. Şimdi ayrılıyorum. Hava da yine yağmış. Bol bol yağmış. Her yer ıslak. Tam bir yani yaz tatili. <coughs> Bizim Karadeniz gibi habire yağış alıyor arkadaş. Yani ne yapacaksın? Şimdi otogara gidiyorum. Normalde taksiye binseniz 30, 40, 50 euro diyecek büyük ihtimalle. Otogara gidiyorum ki işte rahatça ucuz bir şekilde Budva'ya gideyim. Budva'da da bir merkezde Old Town'da bir hostel buldum. Zaten bu arkadaşların her yerinde Old Town var anasını satayım. Her yer Old Town. Bu Avrupa'da gidin. Çoğu yerde Old Town var. Bakalım Blue Line otobüsler falan varmış. 2, 3, 4, 5 euro. O şekilde gideceğim. Bir gün bir hostelde kalacağım. Bir gece, 3 gün başka bir hostelde kalacağım. O gittiğim hostel manzarası bayağı iyi. Hani öyle bir <laughs> güzelliği var, göstereceğim de zaten. Burada da dün bayağı güzel takıldık. Oyunlar oynadık falan. İyiydi. Türk biriyle tanıştım. Kadıköy'de yaşıyormuş. Ya işte beni anlayan biri oldu. Hani konuşuyoruz ya. Biri beni anladı ya. Gerçekten hani Hırvatistan'dan geldim diyor. Şuraya gittim, buraya gittim anlatıyor Amerikalı. Çinli dersin, o bile Londra'da yaşıyormuş. Hani <laughs> biz çok şey kaldık ya. Üzüldük yani, ne diyeyim. Bak adamlar ne yapıyor diyor, şöyle diyor, böyle diyor. Biz diyor işte 30'la çarpıyoruz falan. <laughs> Sıkıntılı bir süreç ya. Güzel vallahi, tatlı bir kızdı. <laughs> Ama hani bu noktadan sonra da yapacak bir şey yok. Anın tadını çıkarmak lazım. Başka hiçbir şey yapamazsınız bakın. <sighs> Öyle belki marketten bir şeyler alırım. Gitmeden. Bu iyi bir fikir olabilir. İki bir şey alırım. Pekara'dan bir şeyler alırım. Sandviç tarzı. Ki kahvaltı yapmadım bugün. İşte fiyatlar da o 2 euro civarı böreklerde. Daha afford edilebilir, kabul edilebilir bir fiyat. Burada ucuz bir şey bulamazsınız. Bakalım o bana, kız bana Budva'daki fiyatların daha uygun olduğunu söylemişti. Hatta bara gitmiş, barı çok övdü. Ben oraya eklemedim planlarımın içerisine. Ha, bir gün yine uğrarsak bara da gidilir.
Buraya geldim. Yeni indim otobüsten. Şöyle bir şey var. Gelecek olanlar varsa hiç taksiye maksiye binmesin. Taksiye hani çok ne söyleyeyim, 40 euro diyen var, 50 euro diyen var. Autobus Stancia of Kotor. Otobüs durağından 3,5 euroya gelebilirsiniz. Sıkıntısı şöyle, çok yakın gibi gözükmesine rağmen inanılmaz bir trafik var. Bu da yollar. Şöyle. Tek gidiş, tek geliş. Yol hemen tıkanıyor. Ya bir saatte anca geldi. Bir saatte 100 saatte 100 kilometre hızla gitsen arada dursun ya 70 kilometre. Eskişehir Kütahya 70 kilometre bir saat. Burada 20 kilometreyi sen bir saatte geldin anca. Şimdi hostele doğru yol alıyorum ama hostel biraz yani tepede kalıyor. Bayağı bir tepede kalıyor. Ana hostel yapmışlar. Sen niye tuttun derseniz Old Town'da tuttuğum hostel bir gün rezervasyon sıkıntısı yarattı. Onun için 3 gün orada tutabildim. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Biraz da acıktım. Bir pekara, bir fırın bir şey bulabilirsek bir iki bir şey yerim. Marketten de bir iki pizlik bir şey alır. Sonra hostele gider. Güzel bir duşumu alırım. Hostel ödememi yaparım. Öyle. Şu anda sıkıntılı bir şey yok. Bu magnetler 1,5 euro. Magnet 1,5 euro. Aynısı Kotor'da 2,5-3 euroydu. <laughs> Güzel öpüyorlardı. Valla duyduğuma göre ve gördüğüme de göre burası daha güzel gözüküyor Kotor'dan. Daha turistik olduğu belli. Daha büyük yapıları gördüm. Daha büyük otelleri gördüm. Burada da bir tane Merit Oteli var. Kıbrıs'a gidenler bilir. Besim Başkan'ın, Besim Tibuk Başkan'ın da burada bir oteli varmış. <laughs> Merit burada da faaliyet gösteriyormuş. Yani her yerdeyiz. Adımızın geçtiği her yerdeyiz. Zerresindeyiz diyor ya. <laughs>
Her masada, her yerde, her zerresindeyiz.
Sırp vermiş son ses, şimdi kapattı. Bu kekoluk bitmez ya. Kekoluk biter. Keko bitmez. Acayip bir şekilde son ses vermiş. Bilmiyorum durduran güç ne oldu arkadaşı da. Değişik manyak çok ya. Kendime diyorum kafa. Giderken şehrin girişinde hostelin yolunu gördüm. Maps'ten bakmıştım. Eyvah dedim. Bunu nasıl tırmanacağız? Nasıl yapacağız? Aa, çanta var, şey var sırtımda. Problemli. <laughs> Bilmiyorum nasıl olacak. Yemeğe de bir yer göremedim daha. Şöyle çıtırdan bir hamburger bir şey olsaydı, bir pekara mekara götürecektik de burada hep entel dantel şeyler var. İşte balık restoranı diyor. Ne bileyim, değişik değişik. Çok turistik burası.
Daha ama hissediyorsunuz ya. Turistik bir yere geldiğinizde daha çok hissediyorsunuz. Auto shop diyor. Uf. Para buldum bir tane fırın. Bir şeyler aldım. Hiçbir şey yemedim çünkü. Şöyle bir börek. 2 euro. Bir de biramızı aldık. Kayıntımızı yapacağız. Börek güzel. Peynirli. Şöyle. Hostele girdim. Hostelden de çıktım. Bir duş aldım, yerleştim. Resepsiyondaki kadın da <laughs> hanımefendi de sağ olsun çok yardımcı oldu da. Hostel yapmışlar. Ana. Ulan internette böyle gözükmüyordu Booking'de. Tamam, merkeze de uzak değil. İnmesi güzel olur. Ama çıkması çok zor olacak. Onun için şimdi bakacağım. Bir iki yer baktım. Motosiklet kiralamak için. Ya adam 10-15 euro diyecek atıyorum merkezden buraya anası. Giderim motorumu, mis gibi motoru kiralarım. 125 cc verirse daha iyi olur. 50 cc yine 50 cc'den kurtulamazsak <laughs> sıkıntı olur. Normalde ben 50 cc kullanıyorum. Vallahi buraya gelecekseniz, bu hostelde kalacaksanız güzel manzara okey ama yani ilk gittiğim hostel çok sosyal bir hosteldi. Gerçi fiyat farkı da var. 50 euro, 20 euro. 2,5 kat fark var. Uzun kalacaklar için bayağı fiyat hike. Bayağı fiyat farkı var. Ama belam sırtımda da sırt çantası. Vallahi o kadar diyeyim ama burası güzel. Burası daha güzel. Gelecek olanlar Kotor'a daha çok vakit ayırsın. Sveti Stefan var. Orayı gören görmüştür belki. Değişik böyle bir yarımada var. Evlerin olduğu. Sıkıştı bir böyle değişik bir yer. Orada denize de giriliyor. İşte motoru konuşacağım. Ne kadar diyecek? Ne diyecek? Ona göre bakacağım. Uygun olursa 100 lirada depozito istiyorlarmış galiba okuduğum kadarıyla. Yani 3 gün, 2 gün bile olsa ben onu kullansam 70 euro. İyi para. Çünkü taksiye ona buna para vermeme gerek kalmayacak. Yürüyerek de nereye kadar yürüyerek gideceksin? Motorun bir rahatlığı olur. Buranın gerçi trafiği biraz adamı sıkıntıya sokuyor ama küçük bir Kapri adasında İtalya'da.
Motoru bisiklet sürer gibi bir hava yaratırsınız yani. Ne yapacaksınız? Yapacak bir şey yok. İtalya'ya gidemiyoruz. <laughs> Gidemiyoruz yani, ben şahsım adıma söyleyeyim. Bakın şurası çok güzel gözüküyor ama ya. Şurası gördünüz mü? Tam şurada. Harika görünüyor. Oraya nasıl gidilir orada? Denize falan girilir mi bilmiyorum. Ama ilk girer girmez zaten şehirden iner inmez bizim Erde'ye benziyor dermiş. <laughs> Şehre iner inmez direkt zaten cavlıyor böyle, kendini belli ediyor ha böyle. Orayı da görmek lazım ya. Oraya da bakmak lazım da buradan bak inerken bile bayağı sürüyor yani. Çıkması tam zulüm. Hele çantayla çıkarken şurada kıvrılıp oturdum. Mahvetti beni ya. Normalde Old Town buraya niye geldi ne derseniz de normalde Old Town'da yer yoktu. Yani çok merkezi olan hostelde yer yoktu. Burayı da gördüm, ha güzel dedim, manzarası şusu busu, akşam şömine ateş yakılıyormuş filan. Yok ya, lanet olsun, <laughs> ateşi batsın, şeyi batsın. Vallahi bak. Ama resepsiyonist kadın çok hoşgörülüydü. İlk hostele göre ilk hostelde zaten gençler, bizim kafada insanlar takılıyordu. İkinci hostelde işte burada kadın fişi kesti. İşte dedi ki 19 euro sizin konaklama ücretiniz. Burada Karadağ devletine kesilen vergiler de içinde bunun. 1 euro da burada konaklama belgesi dedi. 1 euro, 1,5 euro dedi. 1 euro dedi ve fiş de kesti yani. Slav çocukları oynuyor. Vallahi çok güzel. Şöyle bir manzarayı göstereyim size. Manzara harika. Ya. Meşhur şeyi de gördüm. Old Town'daki kiliseyi de gördüm. Old Town burada kalıyor. Old Town. Şöyle baktığınız zaman burası Old Town diye kalıyor. Tatlı gözüküyor ya. Market fiyatları burada bir tık daha gerçekten ucuzmuş, onu gördüm. Kotor'da 1 Euro'dan aşağı bira bulmak çok zor. Anca 2 litrelik plastik şeyler de var. O da sarmıyor. Skol biralar vardı işte. Tiryakiler bilir. Marmara camdaydı, Skol plastikteydi. Onun büyüğü gibi düşünün ama ben öyle tercih etmiyorum çok fazla. Tekli tekli aldığınız zaman da 1.30, 1 yazıyor, 1.20 yazıyor da onları toplayınca sana diyor ki 5-6 liraya 10 euro çekiyor adam. Ya o da problem. Yani neredeyse bira fiyatları bile yakın bize. Bira fiyatları bile çok uzak değil. Ha, Türkiye'de Efes Özel seri alacağım bir fiyata burada Heineken alırsın, Amstel alırsın. Ne bileyim daha güzel biralar içebilirsin. Ama fiyat olarak çok daha bir farkı yok yani. Günün sonunda bakarsanız. Bak, bak, bak.
Başka turistler gidiyor. Çok fazla salça olan vardı Kotor'da. <laughs> Çekiyor. Yemek yiyorum, arkada kendilerini çekmiş mesela o barbekü Tanja'da. Senin YouTube şeyin var mı dedi. Biz nasıl alabiliriz görüntüleri falan yaptı. İspanyol aile. Ya yazdım ben de YouTube'dan girmedi Allah'tan, bir baksa 70 tane abone var. Aslında diyeyim ulan bu ne diyecek? Ünlü münlü zannetti herhalde. <laughs> Orada da sıkıntıydı ya. Gidiyorsunuz. Barbekü Tanja. Tanja, Tajna. Neye boksa işte. Güzel. Allah var. 12,5 euro. Yarım kilo bir kuzu geliyor. İşte sosis geliyor. Köfte, cevapçı geliyor. O yönü da sıkıntı yok ama yer bulmak çok sıkıntı. Çok fazla da Türk var. Hatta menüde de domuzdan olmayan diye yazmış. Ayrı ayırmış domuz eti tercih etmeyenler için. Onu bile sunmuş. Türkler de çok vardı. Ya masaya koydum. Kendi beni çekiyor işte. Yerken anlatmaya çalışıyorum orada da anlatamadım da zaten. Ama giden olursa hani ne yiyelim derseniz onu tavsiye ederim. Ulan burada in in in, ben burada bu kadar uzun sürede iniyorsam bunun çıkması da var ya. Üf. <laughs> Motora bakmam lazım. Acil şu motoru ayarlamam lazım. Yoksa benim iflah tam bir gün tutmuşum. Burada 4 gün falan olsaydı bana azap olurdu burası. Azap olurdu burası. Normalde hiç <laughs> inmezdim, yatardım geç gelseydim. De işte çok da vaktimiz yok. Geri döneceğiz. Geri dönmemiz gereken de Türkiye'de bir hayat var. Allah kahretsin ki bu tatillerin hepsi bitici. Öyle bir aylık falan yapma şansımız yok. Bahsettiğim motoru kiraladım. Şöyle göreceğiniz gibi. Sveti Stefan var burada. Çok meşhur. Oraya doğru gidiyorum. Gençlerde bir vakar çok. Ne bileyim, inşallah problem olmaz sonra verirken de. Gençler, iki genç vardı. Muhabbeti, sohbeti falan bayağı makara kukara yaptık. 25 euro bir günlük alacağım dedim. Yarın altta getirirsin dedi o da aldığım saatte. 25 euro, bir de benzin göstergesine baktım. Zaten dedi bu 3 euroya 4 euroya doluyor. 3 lira benzin alıyor. Sıkıntı yok dedi. Bakalım güzel oldu. Yoksa öbür türlü oraya taksiyle gitmeye falan çalışsanız sıkıntı. Zaten 50 cc de biliyoruz. Motor biraz farklı ama öyle bir sıkıntısı var. Deniyoruz. Sveti Stefan'da açacağım, yine göstereceğim. Bu yolu deneyebilirsiniz. Daha gitmedim ama yolun yarısındayım. Bu yolu deneyebilirsiniz. Çünkü ucuz bir yola geliyor. Hesaplı 25 lirayla taksiyle gidemezsiniz. Yarın da dedim Old Town'a geçeceğim. Belki hoşnut kalırsam yine kiralayacağım dedi. Usta da güzel muhabbeti vardı. Hiç problem olmaz park mark dedi ama bilmediğim için kiralamak istemedim. Bir de bugün içmeyeceğim onun için. Hostele gidene kadar içmeyeceğim. En son alkolümü şeyimi alıp hostelde içmeyi düşünüyorum. Bakacağız.
Yollardayız, devam ediyoruz. <laughs> Böyle güzel manzarasına geldik. Aslanım benim. Adamım. Gider mi gitmez mi bilmezsin ama 50 cc'yi. Bak plakaya da bakalım. AJ 21. Aslanım beni getirdi. Mükemmel. Şimdi göstereceğim. Harika bir yer ya. Bakın belki de Montenegro'nun en güzel yeri. Şöyle bakın. Harika bir yere geldik ya. Mükemmel bir yer. Sveti Stefan. Buranın en meşhur yeri burası. Ve ben de planlarken olur mu olmaz mı diyordum. Oldu gerçekten. Motorla da olsa gelmeyi başardık. Şöyle bir çevirip de göstereyim size. Harika. Şunu görüyor musun? Muazzam, muazzam, harika bir yer. Yakalamak da çok tatlı oldu. Harika. Tam da gün batımına denk geliyoruz. Mükemmel yakaladık ya. Gerçekten.
Więc pewnie oni mają tu jeszcze z 5 minut. Ale są na początku
Gün batımında yakalamak da zaten apayrı bir şey oldu. Güzel oldu. Şöyle. Harika. 10 numara 5 yıldız. Şimdi girişini bulmam lazım. Girişini de buldum mu? Vallahi Allah'ına kadar gideriz. Hiç problem yok. Bir de girişe bakalım. Çok da Fransızlar gelmiş, onlarla da. Bakıyorlar gimbal'a falan. <laughs> Bakalım. Oradan da oraya geçeceğiz. <clears throat> Devam gezmeye geldik bakalım. Çok güzel gözüküyor. İnşallah burada paket olmayız ya. Buraya park ettim ama bak Sırplar hepsi buraya park etmiş yani. Park markta yazmıyordu. Motorla da girmek istemedim çok bilmediğim için. Hakim olmadığım yerde çok topa girmem ya. Böyle bir durum var. Hani bunu çekerler mekerlerse sonra ne gideceğim de kimi bulacağım da hat yok. Çava da şey dedi zaten, polis polis problem olursa dedi. Numarayı ara da nasıl arayacağım ben seni, polis ederim. Bu numarayı <laughs> kontak kur diye. Aman Allah korusun, hiç istemeyiz öyle şeyler de. Sessiz sakin. Tam gün batımında gelmekte mükemmel oldu. <laughs> Bar var, bir bara gözüm kaydı da. İşte içmesem daha iyi olur motorla. El memleketinde bilmiyoruz şimdi. Pa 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 pa. Şöyle bir gidelim, size göstereyim.
Ulan bileydim. Vallahi yüzmeye gelirdim. Yarın öyle mi yapsam acaba ya? Motor da var hazır. Zaten Old Town'a geldiğimde oradaki yüzülecek yerlerde yüzülür de buralara falan gelmek zor olur bir daha. Şöyle güzel gözüküyor. İçine geldik şimdi. Güzel manzara. Plaza Prino. Girmişim lan ben buranın o yarımada gibi var ya, Sveti Stefan dediğimiz. Ben içine girmişim herhalde. Doğu tarafı. <laughs> Ben hala da bakmaya çalışıyorum. Ulan bu nerede diye kayalığa bakıyorum. Allah kahretmesin ya. Cahillik başa bela yemin ediyorum ben. <laughs> Hoppa. Vallahi buraya hayatta gelinmez başka türlü ya. Araba kiralayın, motor kiralayın. Hani bu şekilde gelin. Yoksa yakın değil yani. Aslanım beni 40 kilometre hızla getirdi. <laughs> Wow. <coughs> Buradan nereye gideceğim bilmiyorum. Geri mi dönsem, devam mı etsem? Vallahi ben de bilmiyorum.
Što si dobar. Što si dobar. Zdravo.
Merkeze giderim ya. Bir yemek falan yerim. Kısa bir şey yok. Property'ye gidiyor herhalde. Gidelim yine ya. Dönelim şöyle. Bura değerlenir. Buralar değerlenir. <laughs> Pa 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 pa. Bu ne? Hoppa.
La la la. Buraya gelinir ya. Nasıl gelirsiniz ama? Bir Balkan turu yapın. Tabii yapmayı düşünüyorsanız. Balkan turu yapın. Nasıl yapacağız desene ama. <laughs> Balkan turu eğer planı olanlar varsa bir yerden ya Üsküp'ten, Skopje'den ya da Tiran'dan araba kiralasınlar. Bu civarı öyle gezsinler, daha sağlıklı olur. Yoksa sadece burada kalmak, konaklamak size daha pahalıya patlayabilir uzun süreler. Sadece ben 8 gün mesela Karadağ yapacağım. Yarısındayım. Biraz daha pahalıya patlayabilir. Ah, şöyle günde batırıyoruz. Aman koyayım işte hayat, sonra geri döneceğiz fabrikaya. <laughs> İşçiliğe, ameleliğe devam. Bunları borçları ödemeye. Bir haftayı kaç senede ödeyeceğiz. Oğluma da geldik. Oğlum. Gider mi gitmez mi bilmiyorum. <laughs> Aslanım. Viva Rent a Car. Rent a Bike. O zaman devam edelim.